Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağız. Malum Beşiktaş bir yandan ligdeki mücadelesini sürdürüyor. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe ile bir derbi karşılaşması oynayacak. Ama onun ötesinde önümüzdeki sezonun hazırlıklarında bir yandan yapmaya devam ediyor. Nitekim bunun ipuçlarını Ceyhun Kazancı'nın açıklamalarında izlemiştik, görmüştük. Şimdi o açıklamalar ışığında neler yaşandığını da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle Beşiktaş videolarına gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Beğenilerinizle Beşiktaş videolarını öne çıkartıyorsunuz. Abone olarak da daha fazla bir kesime ulaşmamızı sağlıyorsunuz. Bu manada bir kez daha teşekkür edeceğim. Gerçekten çok çok önemli gelişmeler var Beşiktaş'ta. Bir santrofor konusu vardı. Oradaki gelişmenin ne olduğundan bahsedeceğim. Bir kanat oyuncusu Rıdvan Yılmaz gerçeği. Acaba oralarda eksikler nasıl tamamlanacak? Bütün bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Söz gelimi Rıdvan Yılmaz gidiyor mu? Gedson Fernandes konusunda İsmael ne düşünüyor? Teknik direktör iki oyuncu var. Onlarla ilgili olarak ben bunları kesinlikle istemem, gönderin dedi. İşte bütün bunları sizlere kısa kısa anlatmaya çalışacağım. İsterseniz önce içeriden başlayalım. İç taraftan başlayalım. Birkaç tane önemli nokta var. Onları sizlerle paylaşalım. Ondan sonra Ceyhun Kazancı'nın açıklamalarına geçeceğim. Jet Wallace isminden çok bahsedilmişti. Millwall'lu, sezon sonunda sözleşmesi bitiyor, bir Fransız bir fırsat transferi diye. Ama Valerien Ismael'in ben bu oyuncuyu istemiyorum dediği bilgisine ulaştık. Dolayısıyla İngiliz basınına da yansıyan bir haber olduğu için söyleyebiliriz. Hemen ekleyeyim, Gedson Fernandes'le ilgili ne düşünüyor Valerien Ismael? Verdiği rapor ne doğrultuda onu da söyleyelim. Gedson Fernandes'in tam da sistemine uyan oyuncu olduğunu, orta sahadaki iki oyuncudan birinin olması halinde ileriye top taşıyacak, adam eksiltecek bir oyuncu olduğunu, özellikle de hem daha önceden bir tanışıklığı olduğunu ama son maçlarda izle, izlediğinde çok verimli bir oyuncu olduğunu vurguladığını söyleyelim. Bundan sonra söyleyeceğimiz, hani artık uzatmadan net söyleyeyim, Oğuzhan'la Gökhan Töre'yi kesinlikle istemiyorum diyor. Onları gönderebilirsiniz ee, ve bu manada da Beşiktaş o iki oyuncuyu gönderecek. Bunu net olarak söyleyebiliriz.
Rıdvan Yılmaz konusundan da bahsedeceğim. Çünkü çok fazla konuşuldu ama ben birinci kaynaktan, birinci elden aldığım bilgileri paylaşayım sizinle net bir şekilde. Sonrasında da Ceyhun Kazancı'nın sözleri doğrultusunda bir santrafor transferi, bir kanat oyuncusu transferinin çok net bir şekilde olduğunu ve onun söylediği sözlerden çıkarılan bir isim olduğunu da hemen vurgulamaya çalışacağım. Rıdvan Yılmaz iki takım tarafından isteniyor. Birisi Torino, diğeri Eintracht Frankfurt. İki takımın da verdiği fiyatlar üç buçuk milyon euro. Beşiktaş bu rakamı vermek istemiyor. beş milyon euro civarında bir rakam e, almak istiyor. Bu beş olur, dört buçuk olur. E, oyuncunun kendisiyle kulüpler arasında herhangi bir problem yok. Sadece bonservis ücretiyle ilgili küçük ayrıntılar var. Yani işte beşi istiyor, üç buçuk veriliyor. Bu noktada Torino'nun çok daha fazla istekli olduğunu, teknik direktör Çur için dört sol ayaklı oyuncu oynatmak istiyorum. Sen de onlardan biri olacaksın. Yabancı tercihinde kullanacağım oyuncu olacaksın demesi bir anlamda Rıdvan'ın düşüncelerini biraz Torino'ya odaklamasına neden olduğunu söyleyebilirim. Yani kısa bir süre sonra bir Torino açıklaması e, duyarsak hiçbir şekilde şaşırmayacağız. Çünkü oyuncu tarafı Torino'ya sıcak bakıyor. Oraya gitmek üzere. Aa, bu arada Eintracht Frankfurt daha iyi bir para verir mi? Bu noktada çok ısrarcı değiller. Verdikleri paranın arkasında duruyorlar. Onun üstüne çıkma gibi noktasında değiller ama yine de bu işler belli olmaz. Son noktada çok farklı şeyler konuşabiliriz. Ama sanki İtalya'ya yolu çevrilmiş gibi görünüyor. Tıpkı Emre'ler, işte e, Okanlar gibi oraya doğru yolu çevrilmiş görünüyor. Rıdvan konusunu anlattık. Şimdi gelelim Ceyhun Kazancı konusuna. Ceyhun Kazancı biliyorsunuz sohbette şunları söylemişti. altı yedi oyuncu alacağız demişti. Ee, ve öyle çılgın bonservisler vermek istemiyoruz. Ama bir tanesi hariç dedi. Birine hariç. E, o bir tanesi kim? O bir tanesi santrofor. Onu söyleyeceğim. Ee, öyle yüksek maaşlar vermemiz de söz konusu değil dedi. Yine bir tane hariç işte iki milyon euro, iki buçuk milyon euro maaşlar artık bizim planlamamızda yok dedi. Orada söylediği enteresan bir cümle var. Sıçrama yapmamış bir milyon euronun altında bazı oyuncular alabiliriz dedi. O konuda bir isim İngiliz basınına yansıdı ve üstelik de çok avantajlı bir isim. Onu sizlerle paylaşacağım. Atiba ile devam edileceğini söyledi ve Can Bozdoğan için de bir milyon euro düşünüyoruz. Daha fazlasını vermemeye çalışıyoruz dedi. Can Bozdoğan'ı Beşiktaş istiyor. Valerien Ismael de istiyor. bir nokta sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonu var ama bir milyon euro da kalsın istiyorlar. Onu söyleyelim. Şimdi daha önce gündeme getirmiştik bir santrofor Daryl Bike'dan bahsetmiştik ama E, şu anda işte onunla ilgili e, tasarrufundan vazgeçti. İngiliz basınından alınmıştı haberler. Ondan vazgeçti e, özellikle Valerien Ismael. O artık gündemde değil. Şimdi gelelim e, santrofor bölgesinden önce e, neler istediğini. Şunu masaya yatırıyor. Diyor ki bana bir sol açık, bir stoper, bir santrofor mutlaka alacaksınız. Yani giden gitmeyen duruma göre bu üç oyuncuyu istiyorum. Şimdi bu üç oyuncunun da e, özelliklerini biliyorsunuz ve masaya yatırıldığını da biliyorsunuz. Yani özellikle bu üç oyuncunun masaya yatırıldığını söyleyelim. Şimdi gelelim bu üç oyuncu kim olabilir, onlara bakalım. Ee, gerçekten çok önemli bir gelişme. Sörloth konusundan bahsedeceğim tabii. Santrafor'da bir numaralı isim o ama Aboubakar e, ailesi e, gittikleri yerde çok mutlu bir tablo çizmiyorlar. Dolayısıyla geri dönme konusunda bir çabaları var ama Beşiktaş şöyle söyledi. Geçen sezon sen bizi yarı yolda bıraktın. Onun için geri dönüşün e, artık yok. Al Nassr'dan e, geri dönüşün yok. Bakalım bu nokta nereye varacak, onu gözlemleyeceğiz. Ama şunu söyleyebiliriz. Santrafor konusunda Sörloth'un birinci aday olduğunu söyleriz. Sörloth'ta artık son noktaya gelindiğini de vurgulayacağım ama bunun öncesinde o sol kanat ve stoper. Stoper konusunu biliyorsunuz. Savunmanın göbeğine bir yerli stoper e, almak istiyordu. E, özellikle Valerien Ismael ve üç dört üç oynayan Hellas Verona'daki, Verona'daki Koray Günter'den bahsetmiştik. Onun için ondan tekrar bahsetmek istemiyorum. Günün haberi, günün haberi, günün istihbaratı Trezeguet. Evet, Trezeguet biliyorsunuz Başakşehir'de kiralık olarak oynuyor. E, Trezeguet Aston Villa'da iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitiyor. Yani bir sezonu kaldı. Dolayısıyla bir sezonu kalan oyuncuların rakamlarında çok ciddi e, esnemeler gerçekleşiyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncuya onu İngiltere'de de takip eden Valerien Ismael tarafından sıcak bakılıyor ve e, Trezeguet bombası patlarsa hiç şaşırmayacağız sezon sonunda. Bunu özellikle vurgulayalım. Bu arada bir de haber verelim. Muleka'nın dört büyük kulüp tarafından da takip edildiği bilgisini vermiştik. Oyuncuya Lyon'un da talip olduğunu, yani bir anlamda o işin biraz kenarda kaldığını söyleyebiliriz ama hala bir şey bitmiş değil. Trezeguet, Muleka arasında da bir gelişme olabilir. Ha, Muleka klasik santrofor dersiniz, kenarlarda oynar mı oynamaz mı? Çok örneğini gördük. Klasik santroforların da kenarlarda oynadığını ya da kenar oyuncularının santrofor oynadığını. Kaldı ki Kasımpaşa'da da zaman zaman kenar oyuncusu olarak da oynadığını vurgulamamız gerekiyor. Şimdi dedik Trezeguet önemli bir e, gelişme, onu söyleyelim. Bir önemli gelişme de İngiltere'den. E, belki de herkesi şaşırtacak bir cümle söylemiştim Ceyhun Kazancı ile ilgili. Oradan devam edeyim isterseniz. Dedi ki Ceyhun Kazancı sıçrama yapmamış, bir milyon euronun altında ve hiç ismi duyulmamış bazı oyuncular gündemimize gelebilir dedi. İşte o ismi söylüyorum size. Ee, üstelik de Türk pasaportu var oyuncunun. İşte bu çok cazip geliyor Beşiktaş'a. Daniel Tan Barlaser'den bahsediyorum. Şimdi kim bu oyuncu? Babası Türk, annesi İngiliz bir oyuncudan bahsediyoruz. Newcastle altyapısından yetişti. Bu sezon elli iki maçta on golü dokuz asisti var. Orta saha oynuyor. Yani merkez orta saha oynuyor. İngiltere Lig birde oynuyor. Yani e, üst ligde değil. Zaten dikkat ederseniz cümle şöyle: sıçrama yapmamış diyor. Ama oyuncuyla ilgili şunu da söyleyelim. Sezon başında Giresunspor da oyuncuyu istedi. Annesi gelmek istemedi Giresunspor'a. U on altı milli takımımızda, U on yedi milli takımımızda forma giydi. İngiltere'nin U on sekiz milli takımında forma giydi. Dolayısıyla Türk pasaportu taşıyor. Düşünebiliyor musunuz? Türk pasaportlu bir oyuncu getirmiş olacaksınız ki üstelik de hani klasik tabirle no name bir isim olacak. Bu da gerçekten çok cazip olacaktır diye düşünüyoruz. Şimdi gelelim Sörloth konusuna, çok fazla bekletmeden sizi. Sörloth'taki son gelişme nedir? Aldığımız istihbaratı paylaşalım. Sörloth adım adım Beşiktaş'a yaklaşıyor. Bunu bir kere söyleyelim. Nereden e, söyleyelim aldığımız istihbaratlar doğrultusunda? Bir kere Real Sociedad'ın on beş milyon euroluk bir satın alma hakkı vardı. Kullandı mı? Hayır. Dedi ki biz sekiz milyon euro verebiliriz. Hiçbir şekilde ikinci satış vesaire falan olmadan sekiz milyon euro veririz, alırız dedi. Bu noktada Leipzig bu o teklife yanaşmadı. Bizim için uygun değil dedi. Ve Beşiktaş bu kez şöyle bir teklifte bulundu ve bu teklif gerçekten cazip. Menajeriyle de konuşuldu. Menajeri de İstanbul'a davet edildi. Morten Wivestad menajeri davet edildi. Ee, şöyle diyor Beşiktaş: altı milyon euro verelim, yüzde elli de hak verelim. Ne yapıyor? Bu aşağı yukarı on iki milyon euroya denk geliyor ve Beşiktaş'ın bir milyon euroluk da opsiyonu var. Yani yedi de verebiliriz. O takdirde on dört milyon euroyu buluyor. Zaten on beş milyon euroluk bir satın alma hakkı vardı Real Sociedad'ın. Dolayısıyla bu cazip teklif hem menajerini hem de kulübü, yani Leipzig'i dikkat çekici cazip teklif haline getirdi. Yani hem kulüp buna cazip bakıyor hem oyuncu cazip bakıyor. Dolayısıyla adım adım Sörloth'un şöyle söyleyebiliriz, Beşiktaş'a yaklaştığını söyleyebiliriz. Ha şunu da sorabilirsiniz. Ee, yani bana göre sona geliniyor. Tabii ki imza atılmadan hiçbir şey belli olmaz. Şunu da söyleyebilirsiniz. Peki Trabzonspor ne olacak? Trabzonspor da bu rakamı verecekse zaten sorun yok. Önce Trabzon'da, öncelik Trabzonspor'da. Ama unutmamak lazım ki bu rakamı vermesi lazım. Oyuncunun da gönlünü yapması lazım. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Beşiktaş'ta gerçekten boşa atılacak herhangi bir E, karar yok ya da öyle söyleyelim, boşa atılacak herhangi bir karar yok. Sörloth, Trezeguet gibi önemli oyuncu, Türk pasaportlu Bir oyuncu ki gerçekten Daniel Tan bu noktada önemli bir oyuncu. Bütün bunlara baktığımızda diğer oyuncularla ilgili transfer gündemini sizlere paylaştığım için paylaşmak istemiyorum. Bütün bunlara baktığımızda gerçekten de Beşiktaş'ın önümüzdeki sene için kurgusunu erkenden yapmak istediğini görüyoruz. yirmi bir yirmi iki Nisan gibi sezon açacak bir Beşiktaş o sezon açılışına altı yedi transferin en az dört beş tanesini getirmek istiyor. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.